Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed seyyidina ve ahirin ve Tarikatuna sahve vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Sen bir insanın hidayetine vesile olursan, Allah seni vesile ederse, o dünyadan da hayırlıdır sana, bütün dünyadan daha hayırlıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylemesi budur. İnsanlara hidayete vesile olan insan, her insan için dünyadan daha kıymetli mükafat alır. Allah Azze ve Celle'nin insanlara iyilik olsun diye, insanlara hidayet olsun diye bu kadar ecri sevap vermiş. Dünyanın kıymeti yok. Allah indinde insanların kıymetleri var. İnsanları e, iyi yola getiren insana da e, hidayete bir vesile olan insan hem o kadar büyük fazilete nail olur, hem başkasını da kurtarmış olur. Ona da büyük ecir, sevap olmuş olur. O, şimdi yaşadığımız zaman e, acayip bir zamandır. İnsan e, belli olmaz. Herkese de e, nasip olmaz bu mesele. Bazı insanlara oluyor. Onlar da hidayete vesile oldukları insanlara doğru yolu, doğruyu kendi menfaatlerini katmadan Allah rızası için yapsınlar diyoruz. Çünkü az bir şey yoldan saparsa daha sonra yoldan çıkar. Onun için niyet halis olsun, niyet güzel olsun ki sonu da iyi olsun. Yaptığın iş sonra kötüye dönmesin. İnsanı ufak da olsa yola koy. Bu yol budur. Bu yolda devam et. Allah'ın yolu, Peygamberimizin yoludur. O yolda devam et. Az bir şey de olsa sen bu yolu bırakma. Bu yol senin kurtuluşundur de elinden geldiği kadar Fazla bunaltmadan, zorlamadan e, yola girdikten sonra yavaş yavaş ilerlenir Allah'ın izniyle. E, insanları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem La ilahe illallah Muhammedun Resulullah desinler diye emroldum. Yani bu kelimeyi söyledikten sonra ondan sonrası yavaş yavaş niye, iyi niyetle gelir. Sonu da hayır olur. İnsanlar da kurtulmuş, cehennemden kurtarmış olursunuz. İnşallah Allah bizi de sizi de herkesi bu e, güzel işe muvaffak eylesin. Bu büyük fazilete nail olsun inşallah. Bir kişi bile olsa bir şey değil. Bütün herkesi doğru yola sokacağım dersen hiçbirini şey yapamaz, sokamazsın. Teker teker şey yapabilirsin inşallah. Allah hepimize e, hakiki iman versin. Akıbetimiz hayır olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.